Acar Hocam, sizin son e, süreçte üç tane makaleniz var üst üste bu konuyla ilgili de yayınladığınız. Orada e, şeye de değiniyorsunuz. E, az önce de aslında girdiniz ona. Her zaman e, çok zeki, iyi eğitimli, akıllı insanlar da doğru kararlar almıyor. Şimdi siyasetten uzak da düşündüğümüz zaman, hayatta baktığımızda mesela şey Kovan'ı çok severim, Akıllı Kadınlar Yanlış Seçimler diye bir e, kitabı vardır. Ya sadece sanki eğitimsizler, daha az zekiler vesaire onlar hata yapıyor gibi bir e, algı var ama böyle değil. Etrafımıza baktığımızda bu kuralı bozan çok fazla şey görüyoruz. Akıllı, zeki, eğitimli insanlar neden yanlış kararlar alıyor?
Şimdi bu akılla, zekayla doğrudan ilişkili bir olay değil. Ee, inançlarımız sorgulamadığımız doğrularımızdır.
Hı hı.
Sorguladığımız zaman inanç olmaktan çıkar.
Hı hı.
Bu insanların sağ veya sol, yani dünya literatüründe tanımlandığı, siyasi literatürde tanımlandığı gibi tanımlıyorum. Türkiye ile ilgili doğrudan bir tanım yapmıyorum.
Hı hı.
Yani muhafazakar, gelenekçi olmakla liberal olmak gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Yani ben konuşmamı Türkiye'deki parti ve seçim çekişmesinden çıkartıp daha geniş bir perspektife koymaya çalışıyor, çalışıyorum.
Evet evet zaten hani programımızın amacı bu. <laughs> Hı hı.
Şimdi liberal olan e, insanların eğilimi eşitlikçi, azınlık haklarına özen gösteren, işbirliği ve dayanışmaya özen gösteren ve adalet anlayışının ağır bastığı bir yaklaşım, liberal olanların yaklaşımı.
Hı hı.
Muhafazakar ve gelenekçi olanların yaklaşımı ise daha çok kutsal değerler, milliyetçi değerler, otoritenin üstünlüğü üzerine dayalı.
Hı hı.
Yani bir şey eğer benim lehime ise, yani onun daha önce tanımladığım adalete uyması çok önemli değil. Ben yeni bir adalet tanımı yapıp onu lehime çevirebilirim.
Hı hı.
Şimdi muhafazakar ve gelenekçi tavırla liberal tavır arasında böyle bir temel fark var.
Hı hı.
Ve dolayısıyla insanlar içlerinden yetiştikleri ailenin de etkisiyle, e, bu güvenli bağlanmayla ne kadar ilişkilidir onu bilemiyorum. Bunu ilk defa Üstün kardeşimden duyuyorum. Muhakkak ki o bu konuda düşünmüştür. Bir ilişkisi vardır. Ee, insanların bu konudaki temel eğilimiyle, predispozisyonuyla, bu konudaki temel eğilimiyle ilişkili bir şey.